Arkadaşlar şimdi dinlenme tesisine geldim. Lavabosu da var buranın. Mükemmel bir yer ya. Az önce geçtiğim arabada Türkçe biliyormuş herhalde. Merhaba dedi bana. Yolculuk nereye diye sordu. Türkiye'ye mi dönüyorsun diye. Ben de İspanya deyince o tebrik ederim dedi. Vallahi gerçekten harika. Manzarası, doğası, her yönüyle harika bir yer. Yani girişte çıkışta ücret de alınmadı. Bu kadar köprü yapmışlar. Bizim Boğaziçi Köprüsü gibi aynı. on beş Temmuz Köprüsü. Uzunluğunu bilmiyorum ama kıyaslama bakımından kafa kafaya yarışırlar gibi geliyor. Doğa mükemmel gerçekten.